Selam, yine Tarifsiz Yemekler'deyiz. Bugün son derece değişik bir tarifi hazırlayacağız. Birlikte kıymalı bulgur tava yapacağız. Bu benim uydurduğum bir tarif ama son derece zevkli. Hem atıştırmalık olarak hem yemek olarak hem de misafirlerinize hazırladığınız ikramlığın yanında son derece zevkle kullanacağınız bir tarif. Yarım kilo kıymamız var, orta yağlı. Daha önceden ıslattığım bir su bardağı kadar köftelik bulgur var. Belki bir bardaktan birazcık daha fazla koyabilirsiniz. Bulguru daha önceden ıslatmanız yeterli. Bu kadar yeterli olacaktır. Yoğurduktan sonra ihtiyaç olursa yine ilave ederiz. Bir tane soğanımız var. 4-5 diş sarımsağımız var. Küçük küçük doğradığımız. Yeşil ve kırmızı biberlerimiz var. Bir tane büyük domatesimiz var. Bir tane yumurtamız var. Şimdi baharatlarımızı atabiliriz. Pul biber. Arzu ettiğiniz kadar yine hepsi. Toz biber. Birazcık kimyon. Kimyonu çok az atarsak keskin kokusu olduğu için. Birazcık yeni bahar. Onu da yine çok az. Çok az köri kullanacağım. Karabiber. Ve tuz. Arzu ettiğiniz her baharatı kullanabilirsiniz. İstediğiniz miktarda sizin zevkinize kalmış. Ve zeytinyağımız var. Malzemelerimizin hepsi bu kadar. Şimdi bunları yoğuracağız ve fırın tepsisinde fırında pişireceğiz. Unutmadan bir yemek kaşığı kadar da domates salçamız var. Hepsi bu kadar. Malzememiz yoğruldu. Hazır. Fırın tepsisini yağlıyoruz ve yoğurduğumuz malzemeyi tepsiye yayacağız.
Bir su bardağı ıslatılmış bulgur yeterli oldu. Fazlasına gerek kalmadı. Siz yumurta küçükse ikiye de çıkarabilirsiniz malzemeleri. Kaşıkla bastıra bastıra sıkıştırarak yaymanız önemli. Birbirini daha kolay tutacaktır. Evet, bu kadar. Üzerine tekrar güzel kızarması için zeytinyağıyla şöyle bir düzeltiyoruz. Bu kadar. Isıtılmış fırında kızarıncaya kadar pişireceğiz. Kıymalı bulgur tavamız fırından çıktı. Altı da üstü de çok güzel kızarmış. Şimdi dilimleyerek servis yapabiliriz. Denemekten asla pişman olmayacağınız bir tarif. Gerisi size kalmış. Afiyet olsun.